Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, yorumları, sinirlendiğim yorum, sevmediğim yorumları bugün size söyleyeceğim. Yani bugün e, video falan çekmiyorum neredeyse. Yani hiç oyun oynuyoruz ama e, video falan nasıl çekilir falan şey gösteriyor. Yani videoların şeyini falan gösteriyor. Yani konuş artık. He. Arkadaşlar, videolarımın yorumlarında kötü bir tane bir biri var. O bana küfür yazdı. Küfür falan vardı. Onu yorumunu sildim. Ve onu neyse orada çok girmeyelim. Arkadaşlar bu şeyi bir, bir haftada, hatta bir hafta sayı, bir, bence bir hafta hatırladığıma göre. Çünkü biz bunu çok gündüllü yapıyoruz yani. Bir hafta bence ya da bir ay falan olmuştur burayı. Bence bir hafta arkadaşlar. Çünkü en son bir hafta diye biliyorum. O kötü yorumlar yazanı yani engelliyorum arkadaşlar. Bir tane biri de var. Ee, burayı nasıl, nereden yapıyorsun dedi. Biz kendimiz yaptık. Burayı hepimiz kendimiz yaptık yani arkadaşlarımla. Ve o kötü yorumu yazan kişi falan hiç e, sevmedim yani. Öyle kişileri ben sinirlenirim. Ve YouTube'dan, kanallardan e, silerim. Yani güzel yorumlar atacaksınız. Atmanız, atınca daha iyi olur. Ve o çocuk, Ömer diye çocuk, e, küfürü var ya, küfür, kötü bir küfür yazmıştı. Ben de direktmen sildim. Kanalımıza kötü örnek yazıyor diye onu yorumunu sildim. Ve arkadaşlar burayı ben biz yaptık diye demiştim ben. Ve hiç kimse buna inanmıyorsa yani neyse. Bunu biz uygulama falan da yapmıyoruz. Uygulama da bir kere yapmıştık ama olmamıştı. Hiçbir geçen gün de denemiştik bunu yapmadan önce, olmamıştı. Bu sefer de zaten kendimiz yapabilir miyiz dedim. Yaptık. İşte bu. Bak işte arkadaşlar. Ee, hile yapmadan döndürebiliyor. Yani itirafı söylüyorum yani. Hileli falan demiyorum. Arkadaşlar zaten bütün gerçekleri şu an söylüyorum. Şu an hala sinirliyim o çocuğun yazdıklarını. Kanalımızı kötülediğini açık açık belliyor. Ve kanalımız kötü değil aslında. Ve kanalımızı kötü edip aboneleri çekmeye çalışıyor.
Arkadaşlar, video durduruyorum. Başladım. Evet arkadaşlar, geri başlattım. Şu an hala sinirliyim. Şu an başım ağrıyor sinirinden. Ve o çocuk beni, yani ben kanalımızı kötülemeye çalışıyordu. Bizim kanalımız on aboneye yaklaştı neredeyse. on abone olacağız. on abone olun olacağız kesin. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tek bunları diyordum. Ee, kanalımızı kötülemeye çalışanları yorumlarını siliyoruz. Bir de arkadaşlar, kötü yorum yazmayın. Abone olup like atın. Güzel yorumlar yazın. Bildirim videoya da like atmayı unutmayın. Ne olur arkadaşlar, ne olur. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bye bye. Bu.